Anlatılmaz Yaşanır. Yazan Filiz Şahin. Merhaba sevgili Kibele dinleyicileri. Şimdi sizlere anlatılmaz yaşanır diyebileceğim tecrübelerimden bahsetmek istiyorum. Ben biliyorsunuz daha önceki yazılarımdan da bahsetmiş olduğum üzere Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Halk Bilimi bölümünden mezun olduğumu söylemiştim. Anlatılmaz yaşanır hikayelerimden birisi mezuniyet törenimdeki mutlu anlarım ve daha niceleri. Şimdi sizlere anlatılmaz yaşanır denilecek tecrübelerimle baş başa bırakıyorum. İyi dinlemeler. Ben dört senelik ya da iki senelik herhangi bir bölümü örgün öğretimde okumayı hayal etmişken, hatta kafama koymuşken üniversite sınavlarına tam gaz hazırlanıyordum. Sınavlara girdim, tercihlerimi yaptım ve nihayet büyük gün geldi, çattı. Tercih sonuçları açıklandı. sekizinci sırada yazmış olduğum Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Halk Bilimi bölümünü kazandım. Heyecandan dört yıllık bir bölüm değil de iki yıllık bir bölüm olduğunu zannettim. Babam o zamanlarda kaydımı sildirmiş olduğum Eskişehir Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi Uluslararası İlişkiler bölümünde okumamda ısrar ediyordu. Bense okumayı istemiyordum. İki senelik emeğin boşuna gitmemesi adına iki senelikte Halk Bilimi bölümünü okuyacaktım. Dört senelikmiş gibi olacaktı. Kendi kafamdaki anladığım şey. Ama sonunda dört yıllık bir bölümü kazandığımı, üniversiteyi kazandığımın ertesi günü anladım. Babam odama geldi ve beni üniversiteli kızım benim diyerek uyandırdı. Sonrasında bölüm hakkında araştırma yapıyordum. Bölüm hakkında hiçbir bilgim yoktu. Özel eğitimlerde halk bilimi öğretmeni olarak çalışabileceğimi, Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda folklor araştırmacısı olabileceğimi falan öğrenmiştim. Uyum haftasına kadar her örgün öğretimde bir bölümü kazandığım için hem heyecan, hem mutluluk, hem de bir o kadar korku vardı. Daha önceki yazılarımda da söylediğim gibi hocalarımla iyi anlaşabilecek miyim? Verimli bir şekilde eğitimimi tamamlayabilecek miyim diye düşünürken büyük gün geldi çattı. Sonunda öğrenci kartımı aldım ve bölüm hocalarımla tanışacaktım. Daha önceki yazılarımın birinde de söylediğim gibi çok sevdiğim Elazığlı bir hocam vardı. O hocamla tanıştıktan sonra anladım ki her üniversite bir olmuyormuş. Her üniversite hocası da bir olmuyormuş. Anlatılmaz yaşanır diyebileceğim anılardan birisiydi. Bir de bahsetmiş olduğum hocalarımızdan birinci ve ikinci sınıftayken bölüm başkanlığımızı yapmıştı Elazığlı hocam. Birinci sınıftayken almış olduğum derslerden birisi folklor ve kültür dersindeyken bize gelmişti ve demişti ki halk bilimci olarak sizin diğer kültürleri kendi kültürünüzden üstün tutmanız, etnosantrizm yapmamanız gerekir demişti. Ben de o zamanlar terapistim olarak gördüğüm basketbol oynadığı için boyu uzun olan erkek arkadaşım bana zorla olsa da yabancı müzik dinletiyordu. Ben de ne anlıyorsun bu gavur müziklerinden diye söylüyordum. O da bana dinlediğim müziklerden bazılarının ritmi falan hoşuma gidiyordu. O da bana onların bazı müzikleri hoşuna gittiği halde onlara gavur diyorsun. Annem de gavur diye dinsizlere denir diyerek beni eleştirmişti.
Ta ki bu düşüncem üniversiteyi kazandığımda söylemiş olduğum hocamın dersindeki sözleriyle değişmişti. Ve o anda kendi kendime bir söz vermiştim. Bir daha yabancılara karşı hem müziklerine, hem tenlerine, hem renklerine, hem ırklarına, hem etnik kökenlerine, hem de kültürel yaşamlarına, dini inançlarına karşı ön yargıda bulunmayacağım, onların kültürlerini kendi kültürümden üstün görmeyeceğimi, inceleyeceğim araştırmalarımda inceleyeceğim halkların penceresinden bakacağıma, emik bakış yaklaşacağıma dair bir söz vermiştim. Bu yaptığımın da etnosantrizm olduğunu fark etmiştim. Kendi kendimi eleştirerek bir öz eleştiri yapmıştım. İşte bu da anlatılmaz yaşanır diyebileceğim anılarımdan bir tanesiydi.